Siyasi inkılapları bitirdik. Hukuk, eğitim, ekonomi, onlardan bahsettik. İlkelerden bahsettik. Evet. Buraları hızlı geçiyorum. Slaytımı bölmediğim için e, mecbur bu şekilde ilerliyorum. Evet, bugünkü dersimize bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz otuz dokuz arasındaki politikasından bahsetmeye çalışacağım. Evet, şu an normal yayının gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz Türk düşmanı e, sorunu nedir diye soracak olursanız eğer, buradaki sorunumuz Osmanlı, yani e, Türkiye'nin Lozan'dan kalan sorunlarını çözmeye çalıştılar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Lozan'da e, eğitimden, azınlıklar konusundan, Musul konusundan her şey bir şekilde değinildi. E, mübadele konusundan, ama o vakitte kimse o an sesini çıkartamadı. Memnun olmasa da o an kabul etti. Ama sonraki zamanlarda biz e, kabul memnun olmayanların daha sonra bunları dile getirdiğini göreceğiz. Gördüğümüz yıllarda bin dokuz yüz yirmi üç ile otuz yılları arasında olacaktır. Yani bu yıllar arasında Lozan'dan kalan sorunlar çözümleri zorunlu olacak demiştim ve buraları Türk müfettişler denetleyecekti. Ve arkadaşlar da en çok ülkede okulu olan Fransa o anlık memnun olmasa da onaylamak zorunda kaldı. Ama yeniden bunu bir daha ısıttı ve önümüze getirdi. Bir acaba yeniden e, şansını denerse yabancı okullar konusunda Türkiye yumuşayacak mı acaba dedi. Fakat Türkiye Lozan Anlaşması'ndaki dikte ve Lozan ne diyorsa aynısı olduğunu söyledi. Şimdi bu slaytımdaki olan kısımları bir okuyayım ben. Lozan Anlaşması'nda bu okullardaki eğitim konusunda tek yetkili kurum T B M M olduğu belirtilmiş ve kabul edilmiştir. yirmi beşte T B M M bu okullarda Türkçe, tarih ve coğrafya Türk öğretmenler tarafından okutulmasını, okullarda topluca dini törenlerin yapılmamasını, dini sembol ve ikonların kaldırılmasını, kitaplar Türkiye aleyhine ifadelerin yer almamasını istemiş, bunlara uymayan okulların da kapatılacağını belirtmiştir. Bu kararı en fazla Fransa ve Papalık tepki göstermiştir. T B M M ise bu kuralla uymayan okulları da kapatmıştır. Bu Lozan'da ne diyorsa aynen devam etti. Kısacası Fransa ikinci kez şansını denedi, ne de Türkiye'nin dediği oldu.
Merhaba Yarencim, hoş geldin yayına. Evet, yayınlarımızda donma oluyor aynen, e, çünkü internette fazla yüklenme yaşandığı için aynı anda çok fazla internet kullanılıyor. Don, donma e, çok fazla etkilemiyor. Azıcık beklersek yeniden yayınımız devam edecektir. Evet, yabancı okullardan bu şekilde. Şimdi gelelim neye? Irak sınırı Musul sorununa. Biz bu problemi Lozan'da gündeme almamıştık, hatırlayın. Demiştim ki ben e, Musul, Türkiye ve İngiltere daha sonra kendi arasında görüşecek dedik. Fakat Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi beş yılında Şeyh Said ayaklanması çıktı. Bu olay Türkiye ve İngiltere görüşemeden maalesef ki Türkiye'nin aleyhine sonuçlandı. Anlaşmasını imzaladı. Evet arkadaşlar, Türkiye Musul konusunda henüz karşılıklı görüş var, birliğine var ama maalesef ki Şeyh Said isyanından dolayı Musul'u kaybettik diyebilirim. Hangi anlaşmayla? Ankara Anlaşması'yla. Peki bu anlaşma ne diyor? İngiltere yönetimindeki Irak'a bırakılmıştır. Fakat petrolün yüzde onu yirmi beş yıl süreyle Türkiye'ye verilecektir. Madde müthiş bir maddeydi. Her ne kadar Musul'u kaptırdıysak da en azından petrolün yüzde onunu da yirmi beş yıl biz kullanacaktık. Fakat Türkiye burada bir hata yaptı. Bence bana göre burayı ne yaptı? beş yüz bin sterlin karşılığında sattı. En azından satmasaydı belki de e, Musul'dan harcayacaktık. Diğer ve sonuncu maddemiz Hakkari Türkiye'de kalacak dendi. Evet, kısacası Ankara Antlaşması'ndan ne çıkıyor? Ankara Antlaşması'ndan şöyle bir madde çıkıyor. Musul Misak-ı Milli'den verilen bir taviz olarak günümüze kadar geliyor. Evet, Misak-ı Milli'den bir taviz ve Evet Yarencim, bu arada nasılsın? Bayağıdır yani görüşmüyoruz, yayınlara da katılmıyordun. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Devam edeyim. Kellogg-Briand Paktı. Evet arkadaşlar, Türkiye'ye gittikten sonra, inkılapları yaptıktan sonra tüm barış paktlarına da katılma kararı aldı. Ki Mustafa Kemal'in bir sözü vardı. Neydi bu söz? Yurtta sulh, cihanda. Mustafa Kemal bu vakitten sonra ne kadar barış paktı varsa Türkiye bu paktlara katılacaktır kararını aldı. Peki bu nedir? Kellogg ve Briand denilen iki tane adam. Birisi A B D'nin adamının adı, birisi Fransa adamının adıdır. Ve her iki devletin adamları dünyada barış sağlansın diye bir araya geldiler, bir pakt kurdular. Ve Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında bu pakta üyeliğini bildirmiştir.
Nüfus mübadelesine bakalım. Yine arkadaşlar biz bu mübadeleyi nerede görmüştük? Lozan Barış Antlaşması'nda görmüştük. Ben de iyiyim Yarencim. Kendin çalışıyorsun. Çok güzel. En azından yayınlarımız kayıt altına alınıyor Yaren. Bu canlı yayınlar. Diğer tüm kendi burada inkılaplar, ilkeler onlar da önemli. Ara ara kayıtları da dinlersen en azından işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Güzel bir şey. Dersle bağlantını koparmadıysan çok güzel. Evet. Nüfus mübadelesine geçelim. Nüfus mübadelesi neydi? Arkadaşlar bunun karşılığı Türkçe anlamı yer değişikliğiydi. Biz yine bunu Lozan'da işledik. Derste anlattım, hatırlayın. Anlaşmasına göre nüfus mübadelesinde İstanbul'daki Rumlar ve Batı Trakya'daki Türkler dışında diğerleri ne yapacaktı? Yer değiştirecekti. Bir de İstanbul'daki Rumlar Batı Trakya'daki Türkler dışındaki tüm e, ülkenin vatandaşları ne olacaktı? Yer değiştirebilecekti. Fakat Yunanları pek memnun etmedi. Lozan'da böyle bir karar verildi. Orada Yunanlar memnun olmadı ve bunu yedi yıl sonra bir daha karşıladılar. Maksatları ne? Bu kararı değiştirmek, İstanbul'da çok fazla Rum bırakılmasını sağlamaktı. Ancak arkadaşlar yine e, Türkiye Lozan'daki karar ne ise aynı karar dedi. Dik duruşundan taviz vermedi. Nüfus mübadelesinde kesinlikle herhangi bir tavizde bulunulmadı. Evet. bin dokuz yüz yirmi üç ile otuz yıllar arasında Lozan'dan kalan problemler bu şekilde. Neydi bir daha söyleyelim. Yabancı okullardan bahsettim. Musul probleminden bahsettim. Kellogg-Briand Paktı'ndan ve nüfus mübadelesinden bahsettim. Bunları da işledikten sonra şimdi arkadaşlar neye geçelim? bin dokuz yüz otuz ve otuz dokuz yılları Türk dış politikasına geçelim. Burası bizim dersimizin son konusu arkadaşlar. Bugün dersin erken bitecek. Çünkü bugün bu konuyla beraber tarihinde bitirmiş olacağız. Evet. Ee, birkaç haftadır biliyorsunuz canlı yayın yapıyoruz. Uzaktan eğitim veriyoruz ve onlarla beraber e, inkılaplarımızı bitirdik, bitirdik. Türk dış politikasında bugünkü derste bitirmiş olacağım. Haftaki dersimizde ise Osmanlı'yla devam edeceğim arkadaşlar. Peki konu bu bilgiyi verdikten sonra arkadaşlar Milletler Cemiyeti'ne geliş adında bir başlığımız var. Peki Milletler Cemiyeti neydi? Birinci Dünya A B D Başkanı Wilson tarafından ortaya atılan bir barış cemiyetiydi. Fakat bu cemiyet A B D'nin savaştan çekilmesiyle İngiltere'nin eline, bu güya kendileri tarafından kurulan bir barış cemiyetiydi. Ve Türkiye bu cemiyet ilk kurulduğu bin dokuz yüz yirmi yılında değil de Bu yıllar sonra cemiyete girme kararı verdi. Az evvel bahsettim ya, Mustafa Kemal'in bundan sonraki politikası neydi? Yurtta su, cihanda su. Ve Mustafa Kemal de bunun üzerine bu barış cemiyetine girme kararı verdi. Ne zaman? bin dokuz yüz otuz iki yılında. Ve bu sayede Türkiye'nin ulusunda saygınlığı bir kat daha ne oldu? Artmış oldu. Türkiye'nin uzlaşmacı ve barışçı politikaları sonrasında da bu cemiyete davet edildi olduğunu bildirdik. Evet, kısacası Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye midir, değil midir tarzında sınav sorusu geldiği zaman deneme sorusu Milletler Cemiyeti'ne üyedir diyeceğiz. Gelelim neye? Balkan Antantı'na. Arkadaşlar bunlar garip gureba isimler. Balkan Antantı, birazdan bahsedeceğim. Sadabat Paktı, bunlar neler? E, tarihimize bir daha döneyim ben. Bu yılların tarihi bakın. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz dokuz. Türkiye, daha doğrusu dünya bu tarihler arasında ne görecektir? Neyin sinyalini görecektir? Dünya Savaşı'nın sinyalini görecektir. Önce burada ben bilgi vereyim. Daha sonra konuma geçeyim daha net anlaşılsın diye. Biliyorsunuz ki İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuzda başladı, bin dokuz yüz kırk beşte bitti. Ama bu savaşlar pat diye başlamıyor. Bunun bir evveli var. Yavuz ile otuz dokuz arasında savaş senaryoları zaten başlamıştı çoktan. Evet, kim kimin tarafında olacak, kim kiminle savaşa girecek, kim neye saldıracak, o senaryo yavaş yavaş bu tarihlerde yazılıyordu. Peki savaşa girmek isteyenler senaryo yazarken savaşa girmek istemeyenler ne yapacaktı? İşte bunun üzerine paktlar kuruldu, paktlar yapıldı. Yani onlar savaşırken bizler de birkaç devlet savaşa kendi aramızda ne yapacağız? Anlaşmalar yapacağız. İşte bunlardan bir tanesi Balkan Antantı. Evet, maddelerle başlıyorum. İtalya ve Almanya'nın aşırı milliyetçi ve yayılmacı politikası izlemesi bu antantın kurulmasında etkili oldu. Ki İkinci Dünya Savaşı İtalya ve Almanya. Evet. Balkanları ve Orta Doğu'yu tehdit etmekteydi bunların milliyetçi hareketleri. Ve evet arkadaşlar burada bir devleti görüyoruz. Bu da Bulgaristan. Bulgaristan Balkan Antantı'nda üye değil. Şu, eğer bir devlet bir barış paktında yoksa o zaman o devletin derdi nedir? Savaştır. Hemen yorumu çıkardık buradan. Bulgaristan üye olmadı. Çünkü Bulgaristan'ın gözü Dobruca'daydı. Onun gözü hala toprak almaktaydı. Toprakta gözü olan devletin tabii ki barış olamayacaktır. Evet arkadaşlar, tüm bu Türkiye'nin biliyorsunuz ki Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazlar bizde değildi. Evet, Boğazların tam egemenliği bizde değildi. Başkanı komisyondaydı. Boğazlarda Türkler asker ve silah bulunduramayacak. Ama şimdi slaytta yazmışım, bir yandan da Yarencim beni dinlersen eğer daha yazılardan ziyade.
Şimdi e, bir deminden beri neden bahsettiğim? İkinci Dünya Savaşı'nın sinyalinden bahsettim. Almanya ve İtalya savaş sinyaline başladı. Hazırlıkların içerisine girdi. Şimdi öte yandan onların savaşması demek savaşın dışında Türkiye kalacak maalesef bir şekilde yerini alacaktır. Türkiye diyecektir ki böyle bir savaş patlak verirse e ben boğazlarımı nasıl koruyacağım? Lozan'a göre boğazlarda bulunduramayacaktım, silahla bulunduramayacaktım. yirmi kilometrelik alana kadar ben oraya yaklaşamayacaktım. Ya bu devletler bize saldırırsa boğazlarımı nasıl koruyacağım dedim. Evet, işte burada zaten yazmışım. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Almanya ve İtalya'nın saldırgan politikası boğazların güvenliği yeniden önem kazandı. Ve Türkiye bunun üzerine arkadaşlar bir bildiri gönderdi devletlere. Devletler kimlerdi? Türkiye, İngiltere, Fransa, Sovyetler Birliği, Japonya, Yunanistan. Onlara bir haber gönderdi ve Türkiye'nin bu çırpınışlarını haklı gördüler ve sonrasında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlardaki o sınırlama kalktı ve Boğazların tam egemenliği kime verildi? Türkiye'ye verilmiş oldu. Yarencim, buradaki yazıları ben okumadım. En azından dinlersen daha rahat anlarsın diye bu şekilde ifade etmeye çalıştım. Daha sonra kayıt altında dinleyip okuduğu zaman not alabilirsin sen. Ama şimdilik bu söylediklerimi dinle, daha net anlayacaksın. Evet. Kısacası arkadaşlar, daha doğrusu dinleyen sensin. Ee, ne demiştim ben? Lozan Barış Anlaşması'yla Boğazlar Komisyonu vardı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'yle Boğazlar Komisyonu ne oldu? Kalktı. Ve tüm yetkiler kime verildi? Türk Devleti'ne verildi. Ve bu sayede artık Boğazlar çevresi asker bulundurabileceğiz, hem de silah bulundurabileceğiz. Ve ticaret gemilerinin boğazlardan geçişi de serbest olacaktır. Savaş gemilerinin geçişi sınırlandırılacaktır. Türkiye'nin isteği doğrultusunda eğer Türkiye tehlike varsa boğazlarını kapat, tehlike yoksa da kendi isteği doğrultusunda boğazlarını açabilecektir. Şu an bin dokuz yüz otuz altıdan bu sözleşmeyle beraber kadar boğazların egemenliği kimde derseniz Türklerde derim. Evet, boğazların tam egemenliği Türklerdedir. Peki. Evet arkadaşlar, geçelim ne? Sadabat Paktı'na. Sadabat Paktı da Balkan'a, bunları da ben yine bir okuyayım burada. Almanya ve İtalya'nın yayılmacı politikaları Orta Doğu'yu tehdit etmekteydi. Evet, İtalya'nın Habeşistan işgal etmesi Balkan Antantı'na benzer bir yapılanmaya gerekli kılmıştı.
Ve Türkiye, İran yani Doğu devletlerin yanına aldı. İran'ı aldı. Irak'tan oturdu, bir anlaşma imzaladı. İşte bu anlaşmayla güya ne olacaktı? Almanya ve İtalya'ya karşı doğudaki sınırlarını. Evet, burada neyi görüyoruz? Suriye'yi görüyoruz. Demişim ki ben burada Suriye böyle bir antanta ya da pakta üye olmadı. Eğer barış paktına üye olmayan bir devlet varsa bilin ki onun derdi barış değil, nedir? Savaştır. Çünkü Suriye ile aramızda ne problemi? Hatay problemi vardı. İşte aramız sıkıntılı olduğu için Suriye ile o bizim yanımızda böyle bir barış anlaşmasına katılmadı. Evet, her şey güzel. Maalesef ki bu pakt da aynen Balkan Antantı gibi İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla maalesef yürürlükten kalktı. Anlatmıştım Yarencim, o zaman e, derste yoktun ama e, şöyle bir kısa bilgi vereyim ben. Biz Kurtuluş Savaşı'nda Güney Cephesi'nde Fransa ile savaşmıştık. Ve Fransa ile savaştıktan sonra Güney Cephesi'nde kazandık. Fakat oradaki topraklarımızın beş tanesinden dördünü kurtardık. Fakat birini yani Hatay'ı kurtaramadık. Ve Güney sınırımızın dışında kaldı. Kime bırakıldı? Fransa'ya bırakıldı. Ve şöyle bir not dendi orada. Eğer günün birinde Fransa Hatay'dan çekilirse Hatay'da halk oylaması yapılacak ve Hatay kimi isterse onu kabul edecekti. Evet. Ve şimdi günün biri geldi ve Fransa çekilecek ve Fransa'da ha, özür diliyorum Hatay'da halk oylaması yapılacak ve Hatay Türkiye'yi kabul edecektir. İşte bu özet, bakalım slaytta neler yazmışım. Evet. Ankara Antlaşması ile Hatay Fransızlara bırakılmıştı. Hatay'da kurulmuş ve Hatay sınırlarımızın dışında kalarak Misak-ı Milli'den önemli bir taviz verilmişti. bin dokuz yüz otuz altıda Suriye'ye bağımsızlık verince Hatay Suriye yönetimine girmek zorunda kaldı. Evet, Atatürk'ün girişimiyle Milletler Cemiyeti ve Fransa'nın onayı alınarak bağımsız Hatay Cumhuriyeti kuruldu. Evet, önce Hatay bağımsızlığını ilan etti. Ana vatana katıldığını göremedi. Çünkü Hatay bin dokuz yüz otuz dokuzda ana vatana katıldı ve Mustafa Kemal o zaman vefat etmişti. Ve bir şekilde en azından şunu gördü. Hatay'ın bağımsızlığını görmesi bile bu sorunu diyebilirim. Evet. Bugünlük dersimiz kısa sürdü çünkü konum kısaydı. Ee, dediğim gibi ders de konu kısa bitti. Haftaya Osmanlı'yla devam edeceğim ama bugünlük son slaytımla beraber dersimi noktalayacağım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı korumak için kurulan örgütler şunlar: Küçük Antant, Lakorna Anlaşması ve az evvel bahsettiğimdir. Evet, Küçük Antant kimlerle imzalandı? Çekoslovakya, Romanya ve Yugoslavya imzalandı. Lakorna Anlaşması Almanya, Türkiye, Almanya Fransa arasında imzalandı. Türkiye üye değil dedik. Ama Kellogg-Briand Paktı Fransa ve A B D arasında imzalandı. Türkiye burada üyedir. Evet, Türkiye bazılarını üyelik yaptı ama bazılarını yapmadı.
Evet, bununla beraber hem ünitemi bitirdim, hem dersimi bitirdim, hem de konumu bitirdim. Ve e, genel bir tekrar yapayım, ne anlattım bugünkü dersimde? bin dokuz yüz otuzdan itibaren bin dokuz yüz otuz dokuzda biten Türk dış politikasından bahsettim. Yabancı okullardan bahsettiğim, hemen çabucak söylüyorum. Yabancı okullar Lozan Antlaşması ne diyorsa aynısı oldu. Yani Türk Türkiye'de bulunan yabancı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı ve burada Türk öğretim, Türkçe tarih dersleri vermek zorundalardı. Musul probleminden bahsettiğim, maalesef ki Ankara Antlaşması ile topraklarımızın dışında kaldı. Misak-ı Milli'den verilen bir taviz oldu. Kellogg-Briand Paktı'ndan bahsettim. Bu bir barış paktıydı ve Türkiye pakta üye oldu. Nüfus mübadelesinden bahsettim. Yer değişikliğiydi. Yunanistan buna karşı geldi ve bir daha gündeme getirdi ve biz aynen yabancı okullarda olduğu gibi tavizimizi yine vermedik. Lozan ne diyorsa aynısıdır dedik. Yunanistan umduğunu yine bulamadı. Aslında anlaşmalardan, paktlardan bahsettim. Türkiye bin dokuz yüz otuz iki yılında cemiyetine üye oldu. Yurtta sulh, cihanda sulh adıyla. Ve sonrasında İkinci Dünya Savaşı'nın başlama sinyali gel- geldi. Almanya ve İtalya saldırgan politikalara girince hem batı sınırımızı hem de doğu sınırımızı koruma kararı aldık. Batı sınırı için Balkan Antantı'nı kurduk. Doğu sınırı için Rabat Paktı'nı kurduk. Batı sınırında Yunanistan, Romanya bizim dostlarımız oldu. Burada Bulgaristan yoktu çünkü onun derdi toprak kazanmaktı. İran, Irak, Afganistan'la dost olduk. Sınırlarımızı korumak için anlaşma yaptık. Ama her iki Antant ve Pakt da beraber varlığını devam ettiremedi ve dağıldı. Ve sonrasında neden bahsettim? Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden bahsettim. Montreux Boğaz öncesinde Boğazlar Lozan Barış Antlaşması'nda tavizliydi. Ne demekti yani? Başkanı Türk olan komisyona verilmişti. Bir yerde komisyon varsa orası sıkıntılı demektir. Ve komisyon dedi ki Türkiye'ye, Boğazların her iki yirmi kilometrelik alanında asker de silah da bulundurmayacaksın dedi. Türkiye o an ama bin dokuz yüz otuz altıya geldiğinde Almanya ve İtalya saldırgan politika, Türkiye dedi ki eğer bunlar saldırırsa ben boğazları nasıl koruyacağım? Ve bunun üzerine Türkiye bu çırpınışında haklı görüldü. Bir karar alındı. Yeni bir sözleşme imzalandı. Boğazların komisyonu kalktı. Tam egemenlik kime verildi? Türkiye'ye verildi. Ve bundan boğazlarında asker de silah da bulundurabilecekti.
Son tekrarımı da Hatay'la yapayım ben. Hatası gereğince anavatana, e, anavatan dışında kalmıştı. Ama Hatay'da daha sonraki yapılan anlaşmalarla beraber halk oylamasıyla birlikte önce bağımsızlığını ilan etti. Daha sonra da katılma kararı aldı. Misak-ı Milli'den verilen bir tavizdi. Artık tavizin Hatay o gün bugündür Türkiye toprağında yerini almıştır. Evet, bununla beraber özetimi de bitirdim, tekrarımı da bitirdim. Peki.